Şekilde 22 Ağustos Cuma günü Astor'un endeksle beraber geçiş çekilmesini, endekste biraz zayıf ama Astor daha çok geri çekiliyor. Bu normal. Hemen bir inceleyelim şöyle. Şöyle baktığımızda şurada olduğu gibi bakın burada hemen 10 günlük ortalamanın da uzaklaşıyor.
Aga evin içindeyim, nasıl dalsın?
Sonra tekrar yaklaşıyor. Bak şurada uzaklaşmış, sonra tekrar yaklaşmış. Burada da oldukça uzaklaşmış 10 günlük ortalamada. Burada tekrar yaklaşması için şöyle biraz yataya gitmesi lazım. Özellikle 114.80 altına inmeden tabi. Özellikle tabi 10 günlük ortalamanın altına inmemesi şartıyla. Yani burada 113.10 113 önemli bir destek şu anda.
Aga ben evdeyim. İçindeyim ama niye dalmıyor?
Şartıyla bu yataya doğru devam etmeye çalışacaktır. Fibonacci'de biliyorsunuz şurası önemli bir direnç.
Sen ne oldu, evin içinde olma aga.
Şu iki nokta önemli bir direnç. Burada hisselerin geçmesi biraz zorlanır, zaman alır. Zaten burada da daha önceki büyük yükseğinden dolayı direnç var. Şuraya değemedi ama 119.80'e kadar geldi.
Hayır.
Sonra yataya dönmesi normal.
Kutu alıyor.
Şu şekilde normal olarak devam edebilir. Şuraya aşağıya gelip şöyle şu şekilde devam etmesini bekliyorum. Burada şurada bir video, Çağdaş Cam'da şurada bir video çekmiştik.
Dur, Tarık pompalısı yok.
Ama buraya gelirse bile burayı geçmesinin çok zor olduğunu söylemiştik.
Hayır.
Çok da zor oldu.
Hayır.
Geçemedi zaten. Buralara yaklaştı. Yaklaştıktan sonra şu anda bir düzeltme yapıyor.
Aga pompalı gitti ama.
Bunda da gördüğünüz gibi 10 günlük ortalamadan uzaklaştık. Uzaklaştıktan sonra geri geliyoruz. Normal. Burada da destek, şurada çok iyi bir destek var.
Evet, gitti. Thompson sende mi?
33 pardon 38 falan güzel destek. Bu desteğe doğru geri geleceğini de, yani geri de gelebilir yani. Önde çağdaş cam olan insanlar bu şekilde düşünsün. Şuralarda geri gelme ihtimali var. Hemen Ford'a gelelim. Ford'da çektiğimiz,
Ver ben pompalı
bu haftaki çektiğimiz hisselerin arasında bütün hisselerimiz yukarıya gitti, ayrı mesele. Ama burada Ford harekete devam ediyor. Burada şurada hız zirveye geçtikten sonra, özellikle hacimli geçmesinden sonra şu güzel hareket devam ediyor. Buradan devam ediyor hareketine. Ama şuradan bak yine söylüyorum, 10 günlük ortalamadan uzaklaşmış.
Aga be Tarık'la.
Yukarı gitse bile biraz aşağı inme ihtimali yüksek.
Oyun
Bu da endeksle beraber olacak bir şey.
Ya Thompson'dan hoca gene var da.
Olur yani, olacak. Ama nihai hedefin en azından 128, sonrasında da 139 olduğunu düşünüyorum.
Hüner'de yatay hareket devam ediyor. Gördüğünüz gibi çok ilginç bir şekilde şurada sanki cımbız gibi iki ortalamanın arasında kaldı.
Biz
Bu ortalamanın arasında kalmaya devam ediyor. Şu mavi ortalama 22 günlük ortalama. Bu 22 günlük ortalama 4.18, 18'in üzerinde kapanış yaparsa en azından burada şöyle bir hareket görebiliriz. Şuraya kadar bir hareket görme ihtimalimiz yüksek. Ereğli. Hemen Ereğli'ye de bakalım. Ereğli. Evet, çizdiğimiz yine videomuzda var. Buradan bir hareket yapacağını ve burayı geçmekte zorlanacağını söylemiştik. Ereğli yine buraya geldi, kapattı. Ama burada geçmekte biraz zorlandı. Ama yine burada da döngüsel şirket, güzel şirket aşağı inip şuralardan düzeltme yapıp burayı doldurabilir. Bunu düşünmeniz lazım. İzenerji çok güzel bir hareketten sonra düzeltme yapıyor. İzenerji hareketi burada başladı. 4 liradan 9.87'ye kadar geldi.
Ya. Aha, aga oyun iyi kafası gene geldi.
Pardon, 4 lira demeyelim. 4.13, 4.10'dan 9.87'ye kadar geldi. İki katı da geçti. İki ikisi de yaptı yani.
Yok ya kaldı.
Buradan da bir düzeltme içinde ama şuraya kadar bir düzeltme yapabilir. Normaldir. Servet GYO'da bu da bizim hisselerimizden. Yani benim hisselerimden, bizim hisselerimizden derken benim hisselerimden.
Aha,
Burada şuradan aldığımız hisseyi burada panik yapmadan çanak kulp oluşturup yukarıya çıkacağını söylemiştik. Özellikle şu alanda söylemiştik derken bir önceki videoda var. Onun için söylemiştik diyorum arkadaşlar. Buradan tekrar şu hacimli çıkışın arkasından tekrar bir geri geliş var. Bu da normal. Endekse baktığımız zaman şöyle bakarsak
Aga 66 kilim var lan.
şurada
Aga 33 kilim var.
görüyorsunuz. Şöyle yaptığımız zaman tarihi zirvelerdeyiz şu anda. Çünkü eski zirveyi geçtik. Ama dolar bazlı olarak baktığınız zaman şöyle bir direnç vardı. O direncin üzerine attık. Yani düşeni kıran vardı daha doğrusu. Önemli olan bunun üzerinde kalabilmek. Yani şuradaki ortalamanın şöyle şuralarda kalabilmek yani.
Aga ben vurursam
Bunun altına inmemek dolar bazlı olarak da.
böyle vurursam
SANFM'ye gelmek istiyorum. Türk Hava Yolları çok güzel gidiyor. SANFM şuraya yazalım. SANFM'de ilginç bir hareket var.
aga oyun iyi pompalı ya.
Orada da bir sıkışma var. Ben hissenin yatırımcısıyım. Olmaya da devam edeceğim. Şuradaki harekete benzer bir hareket yaşıyoruz. Şuradaki. Buradaki hareket ne kadar sürmüş? Uzun sürmüş. Bir aylık falan bir zaman dilimi var. Sonrasında beklenen hareketini yapmış. Aynı hareketi yapar mı? Onu ben bilemem tabii ki. Ama temel analizini beğeniyorum.
Aras.
O bir yaptığı şey herhalde bu arada.
Yani bedelsiz verecek olması da hisseyi biraz işte durgunlaştırıyor ama bedelsizden sonra hacmi daha da yüksek olacak. İnşallah. Ondan sonra şurada da gördüğünüz gibi 2, 3, hatta 3 hareketli ortalamanın arasında kaldı.
Oha
Ama farkındaysanız hareketli ortalamalar iyice daralıyor. Bunlar daha daraldığı zaman buradan çıkışı kopuşun biraz daha güzel olacağını tahmin ediyorum.
Oldu Bir geldi.
Ben öyle tahmin ediyorum.
Bir geldi.
Onun için burada biraz daha sabırlı olmak lazım. Sabancı Holding'de söylemiştim. Bu lafı da sevmiyorum ama söyledim, video izlersiniz var. Şuraya kadar bir geri çekilme yaşanacağını, 22 günlük ortalamalardan bir tepki vereceğini, buradan da gayet güzel yukarıya gideceğini tahmin etmiştik. Teknik bilgi olarak. Buradan da yukarıya atlayabilir. Ama bunun için de zaman lazım. Endeksin de güzel olması lazım.
Bak geç. Onun plasenta var.
Ford şu anda
Plastik.
güzel arkadaşlar. Hareket devam ediyor. Hatta şuradan hemen çok hızlı bir şekilde fazla vaktinizi almadan hacim ayak izine de bakalım. Önemli.
Ben düşük kilo aldım oğlum.
Şu anda saat 14.58 durumuyla endeks hafif hafif toplanıyor. Bakın görüyorsunuz. Burada bir düzelt. Yani endeksin düşmesi için şu anda ben bir sebep göremiyorum. Ama hafif düzeltme de yapabilir. Çünkü Amerika tarafında biraz endekslerde sıkıntı olmaya başladı. Şöyle 9 milyon 500 satıcı, 8 milyon da alıcı varmışmış. Ne zaman? 20 Ağustos'ta devam etmiş. Şimdi bugüne gelirsek şu kademede alıcılarla satıcıların savaşı olmuş. Hatta satıcılar daha çokmuş. Alıcılar ona nazaran daha azmış. Şurada biraz daha görüyorsun şu kademe yani. Demek ki hangisi bu ya? Ford bu. Tamam. Evet, doğru yoldayız. Şurası demek ki güzel bir destek. Yani şu. Neden? Burada alıcılar daha fazla bak görüyorsunuz. 942 942 bin, 563 bin. Şurada 942 bin alıcı var. Şurada 560 bin satıcı var. Burada da şimdi alıcılar devam ediyor. Yani şuralarda 15 bin bir tak satmış. En yüksekten satmış adam. Gayet güzel. Aferin buna. Çok iyi. Harika bence. Yani satıp aldıysa güzel tabii. Yani süper hem de yani. Şöyle bir saatlik bakarsak. Evet. Şuralar. Şu. Evet, 116.
50 seviyesinde. Şurada bakın 116 seviyesinde. Şurada şöyle bakarsanız 116 seviyesinde ne yaşanmış diye, 116.50 seviyesinde ne yaşanmış diye şuralara bakarsanız şuralarda görürsünüz 205 bin alıcı olmuş, 108 bin satıcı olmuş yani. Ama şöyle baktığınız zaman mesela burada şuralarda yoğun satıcı olmuş. Yoğun derken çok da yoğun değil yani. Şöyle günlüğe tekrar baktığımızda Ford'da işlemler devam ediyor. Evet, gayet güzel. Günlük baktığımız daha net görürüz. Tamam mı? Hatta bize haftalığa çevirdiğimiz zaman bugün cuma olduğu için bu haftayı da böyle, neyse şimdi onunla uğraşmayalım. Onu ayarlarız. Teşekkür ederim. Kısa bir video oldu. Bundan sonra kısa video daha iyi izlenebilir açısından. Teşekkür ederim.